Yeter lan, yeter lan sabahtan akşama kadar haleluya haleluya. Beyninize kan gitmiyor be, çekil. Bizim havalardan okuyacaksın. Hadi.
One, two, three, four. Hop evladım. Hop.
Merhabalar, ben Papaz Fikret, yardımcım Asım.
Her şey şu bebeği eve getirdiğimiz gün başladı.
Hareketli bak, bizi görünce sevindi Asım, gördün mü?
Ya gerçekten çocuğa şeytan girmişse?
Lan ne şeytan oğlum, bu yaşı biliyorum ben. L G S, O G S derken delirttiler çocukları ya.
Evlen benimle Asım, seni alevler içinde yaşatırım.
Senin ananı avradını.
Asım, içimde biri var.
Usta hamile misin?
Böyle şeytan mı kovulur ya?
Vallahi Elon Musk bile böyle kovuyor biliyor musunuz?
Yine karşılaştık Fikret'im.
Çıkaramadım abi.
Ben çıkardım.
Oğlum ben şimdi senin... Kutsal Damacana dört, yirmi Ocak'ta sadece sinemalarda.